Yapması şart mı, kendi bilir mi? Mesajı anında geri dönmesi. Yapması şart ya.
Kendi bilir abi, nasıl yapması şart olsun?
Şart abi, görüyorsa dönecek ya. Senin gibi üstten kaydırıp böyle reels izlemeye devam etmeyecek yani.
Aşkım. Hayır, işim varsa işim varsa anında dönemem yani.
Aynen.
Sosyal medyada ilişkisini story atması. Kendi bilir ama <laughs> İlişkimiz bayağı ilerlediyse abi bir göster yani.
Yapması şart. İşte yapması şart bence yani.
Kimden gocunuyorsun?
Atacaksın abi. Hele bir de kendini atıp ilişkisini atmıyorsa daha fena.
Evet, öyle daha kötü yani.
Arada bir at yani ilişkinde.
Bak, kendini atmıyorsa kendi bilir. Ama kendini atıyorsa kendi bilmez. Şart.
İyi geceler, günaydın mesajı atması. Bence kesinlikle şart.
Şart. İlk kalktığında aklına gelen isim olması gayet de hoş bir şey bence ve kesinlikle şart olması lazım.
Ne? Biz bunu 6 yıldır yapıyoruz. Bence gayet güzel bir şey. Günaydın aşkım. Hani o saatte uyandığını falan biliyor yani.
Bence de. Aynen.
İyi geceler aşkım. Okey yani, şart bence.
Okey yani. Telefon şifresini bilmek şart.
Net şart bu arada. Hele isteyip de vermiyorsa kesin bir şeyler saklıyordur.
Evet.
Kesin.
Yani bileyim tamam, karıştırmak okey değil de.
Yani zaten karıştırmıyorsun ki.
Bileyim yeter.
Acil bir durum olur, bir şey olur, gireceksin, yapacaksın.
Evet.
Kavga ettiysek barışmadan uyumamak.
Şart.
Net şart bu arada.
Yoksa o hırçınlık ertesi güne yansıyor. Ertesi gün de çok kötü geçiyor ve senin nasıl gönlün rahat olabilir yani sevgilinle uyuyup?
Nasıl uyuyabiliyorsun o yastıkta?